Onuncu soru. Şekilde verilen kenar uzunluklarına göre kosinüs alfa değeri kaçtır? Yamukta yükseklikleri kullanıyoruz. Burada zaten A B C D'ye paralel verilmiş. Dolayısıyla D'den indirdiğim yüksekliğin uzunluğuyla C'den indirdiğim yüksekliğin uzunluğu birbirine eşit olacak. Bunlara H diyelim. Şimdi D C uzunluğu on iki. O zaman şu uzunlukta on iki birim olur. Tamamı on sekizde. Burası E noktası olsun. Ben A E uzunluğuna X dersem tamamı on sekiz olduğu için şu uzunluğa da burası O olsun. O B uzunluğuna da altı eksi X birim kaldı. Şimdi D A E dik üçgeninde de C O B dik üçgeninde de bizim indirdiğimiz yükseklikler artık bir dik üçgenin dik kenarlarından biri oldu. O zaman ben bu iki kenarın eşitliğinden kullanacağım. D A E üçgeni için yazacak olursam H kare artı X kare eşittir altının karesi olan otuz altıdır. C O B üçgeninde Pisagor uygulayacak olursam H kare artı altı eksi x'in karesi eşittir altmış dört olur. Dolayısıyla ben her iki taraftan da h kareyi çekip birbirine eşitlediğim zaman buradan x değerlerini bulabilirim. X kareyi karşıya attım. H kare dediğim ifade otuz altı eksi x kareye eşittir. Eşittir diyorum çünkü yine bir h kare ifadesi bulacağım. H kareyi bu sefer de altmış dört eksi altı eksi x'in karesi cinsinden yazıyorum. Eksi altı eksi x'in karesini açalım. otuz altı eksi on iki x artı x kare. Şimdi altmış dördü yazdım. Eksi içeriği eksiye dağıtıyorum. Eksi otuz altı eksi eksi on iki x'ten artı on iki x eksi x kare yaptım. Eksi x kare oldu. Eksi x kareler birbirini götürdü. altmış dörtten otuz altıyı çıkardım. yirmi sekiz geldi. Sonra yirmi sekizi karşıya attım. otuz altıdan da yirmi sekizi çıkardım. Eşitliğin sol tarafında sadece sekiz kalmış oldu. sekiz eşittir. Burada da bir şey kalmadı. Sadece on iki x kaldı. O zaman her iki tarafı da on ikiye bölüp dört ile sadeleştirdiğim zaman x eşittir iki bölü üç geldi. Şimdi x artık yerine yazalım. Buradaki x uzunluğu iki bölü üçmüş. Bunu bulduk. Soru bizden ne istiyordu? Kosinüs alfa istiyordu. Alfanın komşusu iki bölü üç, hipotenüsü de altı. O zaman iki bölü üçü altıya bölüyorum. Yani bir bölü altı ile çarpıyorum. ikiye böldüm bir, altıyı ikiye böldüm üç. bir bölü üç kere üçten dokuz geldi. bir bölü dokuz geldi kosinüs alfa değeri. Cevap A şıkkı.